Aa gidi ince kokot. Aa gidi şakşahan. İn babun hoveti, in mamun hoveti, in dadun hoveti. Yemi elince hovetene oldu. Aa gidi şakşahan, aa gidi ince kokot.
İnce harxanino es xerelo umso, İnce harxanino es xerelo umso, Yes şat xeral şemenim yar kezi arnom so, Yes şat xeral şemenim yar kezi arnom so.
Ah, on, soy ağaçını öpür özelliği.
Bakalım neyse.
Mek, erus, yek, çors, hink, vete, ohte, dase, dasnamek, dasnarus, dasniyek, dasnaçors, dasniyek, dasnavet, dasnaohte, dasnaote, dasnine, son. Mami, akıcı Ramazan.
Լուսին մեջ է լուսնիկա, դուն քեզի այ շաշտաղա։ Լուսին մեջ է լուսնիկա, դուն քեզի այ շաշտաղա։ Միջինոկետ գարմիչա, լուսին է դետի անկենա, միջինոկետ գարմիչա, լուսին է դետի անկենա։ Գարմի աղջի, գարմի մոնչ, սերդիզ մեջ է կոլագու։ Գարմի աղջի, գարմի մոնչ, խոխոլելի ու հերթակոչ։ Գարմի աղջի, գարմի մոնչ, սերդիզ մեջ է կոլագու։ Գարմի աղջի, գարմի մոնչ, խոխոլելի ու հերթակոչ։
Մեկը պերգ։ Ումշեսնագա։
Ha, asa.
Էգուսա ուսին ճապան։ Եկե գոունտեկե։ Չորսը ձիլենուրսրե։ Հինգը տանետ հինգը։ Վեցը կենավինդեցը։ Օխտե դլաբին թուղթե։ Ութը տանետ ութը։ Ութը։ Ինը չուլագը հինը։ Դասը տակին տասը։
Ali Babi geme kume uni, kumin meçe kareruni. Deyi gorçigun, kumin meçeme Ali Babun.
Ali Babi geme kume uni, kumin meçe goveruni.
Ho ya nazar.
Deyi gorçigun, kumin meçeme Ali Babu.
Şöyle söyleyelim, şimdi Hemşinli deyince daha çok Rize'nin Hemşin ve Çamlıhemşin ilçelerinden olan insanlar gibi bir şeyi var, anlamı var bunun. Fakat biz Hemşinli dediğimizde aslında belli bir ortak kültürü, dili, belli bir kimliği, bir aidiyeti ifade eden bir topluluktan bahsediyoruz. Yani bugün o Rize'nin İkizdere ilçesinden başlayıp e, Gürcistan sınırı Batum'a kadar giden bölgenin iç kesimlerinde, özellikle tam sahilde değil, Kaçkar Dağları'nın eteklerinde diyelim yaşayan bir halk Hemşinliler. Rize'nin İkizdere ilçesiyle e, Artvin'in Hopa ilçesi, Gürcistan sınırı arasındaki bölgenin iç kesimleri, dağlık kesimlerde daha çok, Kaçkar Dağları'nın Karadeniz'e bakan yamaçlarında daha çok yaşayan bir e, halk Hemşinliler. E, Hemşinliler e, Bu bahsettiğim coğrafya bir Hemşin ata yurdudur, ana yurdudur, öyle söyleyelim. E, doksan üç Harbi denen bin sekiz yüz yetmiş sekiz, yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra e, bu şeye e, Adapazarı e, Düzce tarafına göç eden bir grubu vardır. Ondan çok daha önceleri, belki buradan iki yüz sene öncesinde falan Hemşin coğrafyasından Samsun'a doğru gelip daha sonra da e, Abhazya ve Soçi tarafına göçen Hristiyan Hemşinler vardır ayrıca. E, bir de e, bu e, Sovyetler Birliği ve e, işte Gürcistan'la Türkiye Cumhuriyeti sınırı belli olduktan sonra bizim Hopa'daki Hemşinlerin küçük bir kolu da Batum tarafında kalmış. Onlar daha sonra da e, bin dokuz yüz kırk dörtte e, Orta Asya'ya sürülmüşler. E, Kırgızistan ve e, Kazakistan taraflarına sürülmüşler. E, böylesi bir halktan bahsediyoruz. Bugün Rize'nin Hemşin, Çamlıhemşin, İkizdere falan filan o dağlık kesimde yaşayan kesimdeki insanlar Hemşince denen bir dil konuşmuyor artık. Veya hiç konuşmadı, bilmiyoruz. Ama orada bu dil konuşulmuyor. Ama ne var? İçinde Hemşince kelimelerin bolca olduğu bir Türkçe konuşuyorlar. Kendilerine has bir e, diyalekt e, veya şive diyelim e, konuşuyorlar. Ama biz Hopa'daki Hemşinliler ve Hopa'daki Hemşinlerin Düzce Adapazarı'na göç eden kısmı, Hopa'daki Hemşinlerin Batum tarafında kalıp Kırgızistan, Kazakistan'a sürülen e, kesimi ile daha önce Hristiyan olduğu dönemlerde Türkiye'den giden veya gitmek zorunda kalan, bugün Soçi, Abhazya tarafında olan Hemşinliler, Hemşince dediğimiz bir dil konuşuyoruz. Hemşince dediğimiz bir dil konuşuyoruz. Gramer yapısı, işte dili, içeriği, kelimeleri olan bir dildir. Bu dilde esas olarak e, eski bir Ermenice olduğu söyleniyor, iddia ediliyor. Yani Hemşinlerin e, tarih olarak altı yüz yirmi veya yedi yüz seksenli yıllarda e, işte Horasan, Hemedan, Erivan falan üzerinden e, Oltu, o bölgelerden geçerek bugünkü Hemşin coğrafyasına geldiği, e, Gregoryen Hristiyan Ermeni Kilisesi'nin bir şeyi olduğu, parçası olduğu tezi vardır. Daha sonra bin Osmanlı'nın Trabzon'u fethinden sonra e, o dönemde bir o bölgede bir İslamlaşma süreci yaşandığı ve dolayısıyla Hemşinlerin bir kısmının Müslüman olduğu, bir kısmının olmadığına dair bir tez var. Ama bunun karşısında böyle olmadığını söyleyen, yani Hemşinlerin, bu tabii Hemşinlerin Hristiyandı, Müslüman oldu, Hemşinler Ermeniydi, Türkleşti veya Türktü, Ermenilerle beraber oldu falan filan gibi böyle karışık tezler var. Yani e, Hristiyan Ermeniydiler, Müslüman oldular, Türkleştiler dendiği gibi, hayır zaten Türktüler ama o coğrafyada o kültürün içinden gelerek Hristiyan olmuşlar, dilleri onların etkisinde kalmış denen tez de vardır. E, bu konudaki e, tartışmalar kimi bilimsel, kimi tamamen e, politik, e, psikolojik faktörlerle e, hala e, tartışılıyor diyelim. E, biz dernek olarak, özellikle Hadik Hemşin Kültürünü Araştırma Yaşatma Derneği olarak e, bu konularda çok e, bir tutum içinde olmamaya çalışıyoruz. İnçugenik muhiyez osniyoç, seniyez gedriyoç deya. Ne ki yapıyoruz, ocağımız sönmesin, sesimiz kesilmesin diyedir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
dokuz, on.